Gidemedim. Bakayım gidemedim nasıl yazmışım ben bu şiiri. Gidemedim. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Ve sponsor arıyorum. Bu şiir kitabım gibi beş cilt daha baskıya hazır. Sponsor arıyorum. Gidemedim. Ben gidemedim bu elden. Neler çektim bilemezsin. Ben bir türlü gidemedim. Ben bir türlü gidemedim. Kuyumu kazan kazana. Ben de söyledim sözümü. Besledim oydu gözümü. Ben de anlattım özümü. Gün geçti dost bulamadım. Neler çektim bilemezsin. Ezilip boyun eğmedim. Çile çektim gidemedim. Ezelden sevdim Allah'ı. Ben aç kaldım, tok sallandım. Ben çektim gurbet elinde. Vatan hasretinle yandım. Ben de çok çektim, kim bilir. Sen dertli dertli ağlama. Ah yüreğimi dağlama. Ne çiçekler soldu ana. Aman Cemal Gökçe yazıyor. onuncu ayın onu iki bin on dokuzda yazmışım bu şiiri. Bu videoya altında abone ola tıklayın, abone.